Baktım benim beş gün önce imza attım menajerim orada ve oyuncularıyla böyle loca kapatmışlar falan, böyle oturuyorlar böyle <laughs> falan diye. Aa dedim, kızlar dedim, bu benim yeni menajerim, bir merhaba diyeyim dedim. Ben unuttum ona haber vermeyi dedim yani. Bir görüşeyim onunla dedim ve gittim yanına. Merhabalar dedim, nasılsınız? Dedim, böyle yaptım. Pardon, kim? Yaptı böyle. Dedim <laughs> şey şey benim İrem dedim, beş altı gün önce bir hani beş yıllık sözleşme <laughs> imzaladık ya siz dedim. Oyuncunuz siz aradınız beni. Siz beni aradınız, hani oyuncumuz olmanı istiyoruz diye falan. Ay baktı böyle, aa İrem, aa ne haber, ne yaptırdın dedi. Dedim eyeliner. Yani çok da bir şey yaptı. İki makyaj ya. Ay ben hayatım seni tanıyamadım, kusura bakma dedi. Bir an şey oldum, boşluğuma geldi dedim. Ha. Bir, bir düştüm tabii ki dedim ki yani imza attım menajer beni tanımıyorsa beni nasıl te- temsil edecek bu böyle bir düştüm falan. Yolları ayırmaya karar verdim kendisiyle. Asla kabul etmiyorlar beni, işte yokuz, biz evde, evde değiliz, işte orada değiliz, yurt dışındayız falan. Bir uzattılar süreci. En sonunda bir gün bastım ben de şey ofislerine, böyle hani böyle kapıyı çaldım. Orada mı dediler, yok dedim, ben bir bakayım belki içeridedir diye böyle girip baktım orada duruyor. Dedim merhabalar dedim, çok şey tatsız bir şey yaşadık. Ben dedim yolları ayırmak istiyorum dedim falan filan. Bayağı böyle yapma etme işte o gün yanlış anlaştık derken tamam dedi, getir sözleşmesini getir yaptı böyle. Böyle sen dedi gitmek mi istiyorsun dedim. Ya evet dedim, beni tanımadınız çünkü falan. Tamam dedi sen